Üçgeninde AC büyüktür BC büyüktür AB olduğuna göre A açısının ölçüsü en az kaç derecedir? Öncelikle verilen kenarlara göre açıları sıralayalım. AC BC'den büyük olduğu için B açısı büyüktür A açısından, o da büyüktür C açısından olur. Mavi olan karton 12 eş parçaya bölünmüş. 180 dereceyi 12 eş parçaya bölersek her bir dilim 15'er derece olur. Burada 5 tane dilim olduğu için 75 derecedir. B açısı 75 derece ise C açısı daha küçük olacağı için C açısının dilimleri daha küçük olması lazım. O zaman 15 dereceden daha küçük olacak. 14 derece olamaz çünkü 180 14'e bölünemez, doğal sayı olacak diye söylenmiş. 13 derece olamaz. 12 dereceyi deneyelim. 12 derece olduğunda 5 tane dilim olduğu için C açısı 60 derece olur. A açısına da kalan derece 45 derece olur. Sıralama hatalı olur. O halde değil. 11 derece olamaz, 180 bölünmez. 10 dereceye bakalım. 10 derece olduğunda C açısı 50 derece olur. O halde A açısına kalan 55 derece olur. Sıralama doğru olur. Cevabımız C şıkkıdır.